Keçiler, köpeçler, kuşlar, kelebeçler. Çenin programın Munir Kuçik ile içtenmeyen olaylar bu hafta da yayında. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. Arka taraf rahat görebiliyor musunuz?
Görüyoruz.
Ön taraf rahat görebiliyor musunuz?
Görüyoruz.
Sağ taraf.
Görüyoruz.
Bir şey çalmadım ki, neyi gülüyorsunuz? Belki acıktınız mı diye çalacağım. Evet. Kacın hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapacaksın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çağlar açtı uçun. Yönetmen koltuğunda panduçum oturuyor bu çepel.
Evet.
Eee çeni de upak upak koltuğundan ettiler. Ee, evet olsun. Olsun. Çin çekirdekten eleman mı yetiştiriyorsun?
Evet ya, ben kendi yerime yavaş yavaş gideceğim.
Büyütçüm be, büyütçüm be kacı. Nereye gideceksin?
Yani bırakıyorum bu işi.
Hangi içi? Yo, para verdik çana, nereye bırakıyorsun?
Yönetmenlik işi. Nerede para verdim?
Eee çocuğunluk kanalı açtık.
Hiç para görmedim.
Çocuğun namuçtur. Evet. Hoş geldiniz. Çepalal getirdiniz. Beni nereden icliyorsunuz bilmiyorum ama nereden icliyorsanız çıpıl çıpıl telleyerek icliyorsunuz. Bu hafta o keçin. Çünkü komple yurt çok sıcak. Kacın çok sıcaktı bu hafta.
Evet, çok sıcak.
Vallahi dilim dışarı düştü ha. Yani şurada iki dakika yüzüme kan can geldi. C- Can çan celci o can kan kaliteçtel var. O değil, kan can celdi bana. Programı çekiyorum. Programı çekeceğim. Gideceğim kendim yatacağım ondan sonra çelim bir yer bulup. Evet. Ee, ne yaptın? Çen, sıcaklardan açıp bir önlem aldın kacın.
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Öyle oturdun.
Ya şöyle,
Sıcakların geçmesini mi bekledin?
ya önce suyun gelmesini bekledim.
Çuyoç mu?
Su yok, sonra sıcak geliyordu. Yüzüme vurmak istedim çıpır çıpır. Onu da yapamadım.
Lakam olarak mı çıpıy çıpıy?
Yok, şıpır şıpır ya.
He, evet valla çok kötüydü ama olsun upak upak. Bu da doğanın bir şeyi be kacın. İnsanları yarattı sonuç itibariyle bunu.
Hmm, tabii tabii.
İklim kılıcı, miklim kılıcı. Ama bombacı bir programla geldim.
Evet.
Haberini olsun.
Hadi bakalım.
Evet, öncelikle dedeme bir yaklaşık on saniye saygı duruşunda bulunmanızı ve ruhuna El Fatiha okumamızı rica edeceğim. Büyük büyük aile büyümüş, kıymetlimiz, çoyumucun açil e, şeyi yapıcısı Tiyeço Armando Maradona dedeme on saniye saygı duruşu ve ardından El Fatiha. El Fatiha!
Evet. Allah kabul etsin. Panduçum da okudu El Fatiha'cını. Kaçın bombacı bir programdayım, haberin olsun.
Hadi bakalım.
Bir talipim var. Yani böyle yapmayan pişman. Ya, yapan pişman çünkü yiyecek, kilo alacak ama yapmayan da pişman.
Yapan şişman mı?
Sen geçen haftaki talipi yaptın mı? Hot dog'u.
Yaptım. Yaptım.
Ama baçtın değil mi, yemedin?
Çünkü yiyemem. E, glutenlidir o.
Evet, gördüğünüz üzere hot dog'u yapacaksınız, bakacaksınız. Neyse hadi başlayalım programa.
Hadi bakalım.
Kanalda söylenen yalan dolan üceline hepsini tek tek tespit ettim. Bu sıcaklarda bu yani insan boşta kalınca şimdi sıcak boşta kalıyor hemen yalan, yani bu hoş değil. Ama biz Münir Kuçik'te bunların hepsini ip çalıyorum. Evet. İlk yalanımı bu sıcaklarda inanmamanız gereken yalanı size söylüyorum. Çilima habayı kulutul. Ya Ayça ablam, Fatma ablam, bırak kulutçun ya. Haba ıslak da çana yalalına gözünü çeveyim, klima çeni çelinleçin. Habayı da kulutçun be. Yani bu elli derece olmuş oldu şey diyor. Klima açmayalım, habayı kulutuyor diyor. Adam elimi oldu.
Kendi kurumuş.
Kendisi kurumuş kalmış zaten oldu. Kayıçı kuluçu gibi kalmış oldu Malatya'nın e, bir ilçesinde. Oldu diyor ki şey diyor. Klima açmayalım. Habayı kulutuyor diyor. Evet. Geldi mi senin başına bu yalandan söyleyen geldi mi kacın?
Geldi evet.
O geçin şey elektrik faturaçına yançım açın diye.
Boğazım kuruyor falan diye.
Bak ben şeyde değilim, elektrik faturaçında değilim. Habayı kulutuyor diyor. Çilime habayı kulutul. Evet, büyük yalan.
Sağlık sorunu.
Büyük yalan. Bu şey var ya, bu yalan ücreline kacın. Ben onu bitireceğim. Yattığı yerde bitireceğim. Gobelç. Sen biliyor musun Gobelç'i?
Yo.
Gobelç demiş ki bir yalana inandırmanın en etkili yolu hani daha büyük bir yalan söylemektir demiş. Yani ortaya bir yalan atıyorsun, kal topu gibi büyütüyorsun, büyütüyorsun, büyütüyorsun.
Yalan yalan üstüne.
Yalan yalan üstüne. Evet, ben de burada Gobelçi'yi bitireceğim. Buna and içtim ama klima habayı kulutul, büyük yalandır. Duyduğunu çelde şey diyeyim, ben kulu haba çeviyorum deyin. Kulu kayıçı gibi düşünün, kulu İncil gibi düşünün. Ben kulu haba çeviyorum deyin. O insanı ters köşe yapın. Evet. Kadın sen habayı nasıl çeviyorsun? Hafif nemli, ıslak, kulu.
Normal.
Teşekkürler Panduçum. Hoş geldin. İkinci yalanıma geçeyim. İkinci yalanım bomba. Sıcaklarda söylenen ikinci yalan.
Geç bakalım.
Kadın sen ne yapıyorsun? Benim cümlüyorsun.
Hı, ayar yaptım.
Ee, ince, ince ayarla yap.
Sen devam et.
Panduçum çarlıyor galiba. Panduçum kaçınıyor şu anda. Evet. İkinci büyük yalana geçiyorum. Herkesin bildiği ikinci büyük yalanıma, yalanımıza geçiyorum.
İyi.
Sıcak yalanımız. Hot lie.
Evet. Ne dil? Bir tahminin var mı kacın?
Yok.
Ne oldu?
Ha?
Sıcak mı baçtı?
Hayır yok, tahminim yok.
He, hep bilemek için programın donelerini paylaşmıyorum çünkü. İkinci büyük Türk yalanımız çay halalet alıl. Muhtemelen çay çatıçları sıcaklarda patlayan bir galiban bir çaycının söylemiş olduğu bu deyim ile ortaya atılan bu gündem maalesef bugünlerde tekrar patlamış durumda. Çay halalet malalet almaç. Bak termodinamik diye bir şey var. Yani sen şimdi sıcak olan bedene daha sıcak bir şey çoktuğunda gözünü çeveyim ya. Olur mu ya?
Olmaz.
E bir de kacın bu çay halalet alılı bu İngilizler Kurtuluş Savaşı'nda cephede çipli olarak kullanmış, biliyor musun?
Allah Allah.
Eee vallahi tarih değil de alaya çıkıştırayım. İngilizler e, tedavi, tedavici biten haçta aç geller için çay halalet alıl diyor. Gönderiyor cepheye, gönderiyor cepheye. O zamandan bu zamana yalan yani, haberin olsun. Ne oldu?
Sen nereden öğrendin onu?
Bende her türlü bilgi var mevcut. Bende şey var. Ben e, ne derler tarihi kütüphanelerde bu program için araştırmalar yapıyorum. E ne oldu? O zaman da yani Çanakkale'den cephe denize döküldüler. E şimdi de yalan çay yine halalet almıyor. Evet. Ama ben burada yine bir düzeltme yapayım mı?
Yap.
O çay o çay değil. O çay halaleti alan çay şey. Bu akan çuval ya.
Evet.
O çay o çay. Evet. Kacın kaçımda gözümde bir şey mi var?
<laughs> Şuranı düzeltme.
Bulamı mı?
Evet.
Ne yapayım bulamı? Şöyle mi yapayım?
Şöyle. Dur dur.
Makyaj ekibi geldi. Evet, makyaj ekibi değil. Pudla çüleceğim mi biraz?
Tamam, böyle daha iyi.
Pudla çüleceğim mi parlamayayım?
Süreyim mi?
Evet. Ya işte kacın. Üçüncü yani bu upak yalan. Öyle çok büyük yalan değil ama upak bir yalanım daha var. O da şey sıcak değil de nem çok nem.
Neymiş?
Ya sıcak çok işte. Allah Allah. Çen çanki nemi nasıl içe diyorsun ya. Bir de bu nem çok olunca da insanlar hmm, nem çok nem. Mesela aç olunca da şey diyor. Hiç nem yok. Ya bu nem. Bu neme nem bir şeymiş hacım be. Bir de benim artık bulama kadar geldi.
Ney?
Yetel. Yetelçi yetel.
Ne o?
Kacım bana kimse abone olmuyor.
Evet ya.
Bana bir istatistik geliyor.
Hep diyorlar ki Münir'i çok özlüyoruz, Münir'i çok özlüyoruz.
Ben ha bir de şey diyorlar. Münir'i öcleyince icdeyecek.
Ya.
Ben beni öclemeniz için ne yapabilirim pardon da.
Evet ya.
Yani yet bana bir istatistik geldi geçen. Şey diyor yüzde doksan bir diyor seni diyor takipçi onu icledi diyor. Ha icliyorsun bari. Beni takip et. Bu hayvan borçlanma benim mama olacak. Biz buradan gelen YouTube'u kepçeç mama olacak.
Ya işte.
Evet. Ama ben kıskançlıktan da iclendiğimi düşünüyorum. Bir elde çok değerleneceğim kacın. Şey gibi, Çultanbeyli gibi düşün beni.
Sen yılma.
Beni Çultanbeyli, Çultan Gacı gibi düşün. İstanbul'un dışıyım.
Evet.
Ama öyle bir zaman gelecek ki imal geçecek benden.
İmar geçer bana. Evet.
Vallahi patlayacağım gideceğim. Bak bir elde çok değerleneceğim. Oldu o zaman ben de bu yüzde dokuz var ya bana abone olan. Sadece onu tanıyacağım.
Tamam.
Evet.
Not alıyorum ben onu.
Benden imal geçmek için isteyen belediyeleri ben de gölebe davet ediyorum. Kaçın telefon çalıyor.
Telefon çalıyor Münir. Telefon çalıyor.
Telefon. Alo. Alo. İkinci bölüme geçiyoruz şimdi, evet. Evet, ikinci bölümü. He, şimdi şey ama ben o diğer talibi yapacaktım. Onu mu yapayım? Ama biz şimdi hazırlıklı değil hiç ki biz burada. Ee, kaçın o kelime neydi ya?
Ya.
Nicam. Maçtıl nicam.
Mizantlas.
Nicam plaçımız bizim ona göre ayarlı şimdi. Ee, evet yani maçtıl nicam da o bir şey erotik gibi oldu ama olsun onu aldık kendini. Tamam. Tamam evet. Hadi öpüyorum. Öpüyorum gülüçülüç. Kocun. Kocun beni yukarıdan aladılar. Yukarıdan diyorlar ki yemek talipine geç. O efsane talipi yap.
Hadi bakalım.
Kocun. Münir Kuçik içtenmeyen olaylar episode on yedi çahne iki. Vur klaketi. Hadi hayırlı olsun. Münir Kuçik uçta ile yine bir mükemmel bir yemek tarifi. Michelin yıldızlı leşte olanlarda bile yiyemeyeceğiniz bu tarif ile. Bu hafta da yayındayız. Aç, şeyleri açıklamada yok. Haberiniz olsun. Malzemeler. O üçten beri can kulağını açla dinle. Kacın çen de dinle. Bak çen, çeylen bu mutfak olaylarıyla ilgili için. Çola bay efendim ben duymadım. Bay efendim ben görmedim olmaçın.
Hadi bakalım.
Evet, malzemelerini içice söylüyorum. Malzemelerini bir tane orta boy kaçe. Evet, kaçe. Gördüğünüz üzere el bu kadar girebilir. Bak elimi yumruk yaptım, içine çoktum, görüyor musun ne kadar girdiğini?
Evet, görünüyor.
Gördük değil mi kacın?
Evet.
Bak kaçe. Evet, hiçbir illüzyon da yok, boş. Evet. İkinci şey neydi o? Mıçıl. Patlamamış mıçıl.
Evet.
Patlamamış mıçılımıcı bil e, bardakta alıyoruz. Patlamamış mıçılımıcı kase boşaltıyoruz.
Evet.
Ne oldu? Bir kase dolu mıçılımıcı oldu.
Evet.
Evet. Şimdi peki bunu bir böyle yiyebilir mi hiç?
Yiyemeyiz.
Bu ne olması lazım?
Pişmesi lazım.
Hayır, ne olması lazım?
Patlaması lazım.
Patlamaçı lazım. Patlamaçı için farklı teknikler dünya üzerinde uygulanmakta. Peki biz bugün hangi tekniği uygulayacağız?
Hangi tekneyi?
Hiç bilmediğin hiç o tekniği. Evet. Hemen şu dijitalden bir yardım alayım bir saniye. Dijital.
Kocum bunu aç. Dijital medyayı aldım mıcı bulunçun. Evet. Bir kağıça mıçılımıç hacıl. Hemen şöyle bir adet büyük çehil halitaçı alıyorlar.
Hı hı.
Büyük çehil halitaçını gö görebiliyor musun kacın icleyici bici?
Evet, görebiliyorum.
Büyük çehil halitaçını upak upak mıçılığa doğru çeviriyormuş. Büyük büyük çehil halitaçıyla mıçılı mıç ne oldu? Patladı. Ama çıkıntıdan patladı. Çünkü büyük çehilde için hiç çıkıntıdan patlaya, patlayabilir için hiç. Evet. Bu bölümümüzde çıkıntıdan patlayan büyük çehildeki mıçılı yaptık. Valla aa, valla büyük çehilde bu ama kacım bu mesela İzmir'de patlaça daha güçlü olur.
Daha mı güzel olur?
İzmirliler zaten buna mıçıl demek.
Neden?
Kesin bir şey değil onlar başka. Onlar ha, yani bir şeye kendi ismini söylemesin de.
Darı.
Ne ismini söylese söylesin.
İzmirli olduğunu oradan mı anlıyoruz?
Mesela Ankara'da patlaça tamamen daha böyle şey olur bu. E ne ba ne patlıyoruz la olur bu.
Gevrek. <laughs>
Evet. Vallahi çıkıntıdan çok iyi patlamış mıçıl. Bu bölümümüzde de büyük şehirde çıkıntıdan patlayan mıçılımıcı, mıçıl talipimici çiçilel için yaptık, yedik. Eğer ki büyük şehirde içen iç, ebinici de mıçılınıcı patlatın, değil iç, bil akrabanıca büyük şeyle mıçıllalı göndelin, patlatın. Evet. Kacın telefon çalıyor.
Münir telefon çalıyor.
Bakalım bir dakika.
Münir.
Alo. Alo. He evet, Çanat köşesine mi geçelim? Tamam, Çanat köşesine geçiyorum o zaman. Kacın, hadi gel Çanat köşesine gidelim, yürü.
Hadi bakalım.
Münir Kuçik ile Çanat köşesine hoş geldin hiç. Çağlın, çağlın bağlı olun. Evet, bu hafta kendi çanatımızı kendimiz yapıyoruz. Evde bunu da yemek gibi düşünün. Kendi çanatımızı kendimiz yapıyoruz. Baçtım, baçtım. Her yerde bir Ali Cabbal kacın.
Allah Allah.
Ee, vallahi her yerde, her yer Ali Cabbal. O Ali, bu Cabbal, bu Cabbal, bu Ali, Ali Cabballar. O da pink atıyor, bu da pink atıyor. Dedim neymiş bu Ali Cabbal? Meğerçem bil çanat eçelim hiç daha hayat pahalılığına yenik düşmüş. Kocaman hadi bir göz atalım da bakalım. Hani ayağa kaldırılabilir mi hiç? Biz ne yapabiliriz? Yıkıldı, ev yıkıldı. Evet. Bakalım ne yapabiliriz Ali Cabbal için. Hemen çalgının çocuklarına bir göz atıyorum. Baba değil, al gılnatanı oğlum. Belli ki bir geçim çıkıntısı var. Evet, müzisyenler pandemide müzisyenler oğlum çocuğu etkilendi. Geçim çıkıntıcı, oğlum al gılnatanı, boş boş oturma diyor evde.
E, akşama düğün var. Yürü Ali Cabbal diyor. Hani böyle benim canımı çiçme Ali diyor. Vallahi diyor akşama düğün var. Al gılnatanı yürü git diyor. Ama babanın buradaki gılnata fiyatlarından herhalde hiç haberi yok. Kacım bu eskiden böyle ço- çoluğa çocuğa olk molk alınıldı. Hani doğum günü hediyesi, işte kital mital alınıldı.
Evet.
Şimdi herhalde hayat o kadar pahalı ki kimse almıyor bunları.
Anca sakız şeklinde falan.
Evet, Ali Cabbal burada al, al kılnatanı oğlum diyor ama hayattan haberi olmayan bir baba gördüğüm kadarıyla. Çebgi, çebdi kıç başkaçına var mı? Çaçıldık mı?
Şaşırmadım.
Hayır, çünkü hayat pahalı. Ali Cabbal gırlatayı col alıyor. Beyaz çayı naçıl alçın. Efendime söyleyeyim yatak oca odaçının açıl. Gerçi yatak odaçını kıç talapı yapıyor değil mi kacın?
Evet.
Niye yatak odaçını kıç talapı yapıyor?
Ne bileyim ben.
Yani bunu tartışalım. Bunu, bunu bir çoğulaki program kıç talapı niye yatak odaçını yapıyor tartışalım.
Bir ara konuşuruz. Tamam.
Evet. Al gılnatana evet çevdi kıç da başkaçına varmış. Oynal el oğluyla çalal Ali Cabbal diyor. Yani Ali Cabbal o kadar artık böyle becmiş ki çalmayı bırakıyor, el oğluyla kendisi oynamaya başlıyor. Evet. Maalesef Ali Cabbal hem çalıyor hem oynuyor. Çipte gelil ama yine de çevdiği kıç başkaçına varıyor. Hayat çok pahalı. Çanat bir kere daha burada ekonomiye yenik düştü.
Evet.
Çaygıyla Ali Cabbal'ı da anıyoruz. Kocaman toparlanalım da gidelim kacım, bir klima altı bir çöğüt gölgesine gidelim oturalım. Sıcak.
Hadi bakalım.
Ee, var mı çok bir şey içecek var mı ya çok?
Var.
Dilim iç damağım çikolata.
Yeşil çay var, içer misin?
Yeşil çay mı? Ben ne yapayım kadın yeşil çay? Toparlayalım programı.
Hadi bakalım.
Bir, bir hafta daha geldiniz, beni dinlediniz, izlediniz. Çok ama çok teşekkür ediyorum ama hala ananıcı, babanıcı, kuzeninici, halanıcı, emmi oğlunucu bana abone yapmadınız.
Belki kendi bile olmamıştır.
Vallahi ben ba- şeyin başında bekliyorum ha Hakan Altun. Bak telefonun başında bekliyorum.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Hakan Altun'a da selam söylüyorum.
Valla bu hafta iki yüz olmazsa Münir Küçük F M yapmayacağım.
Epem yapmıyor, T B bu. Evet.
Ya çok isteyen oluyor, onu diyorum.
He, evet belki epem iki üç abone ulaş ama bizim bin aboneye ihtiyacımız var kacın.
Bu hafta dedim.
Benim YouTube'u çekmem lazım.
Bu hafta diyorum, bu hafta.
Evet, lütfen ama lütfen a, a, bu abone tuşuna yüklenin. Abanın abone tuşuna. Sizleri seviyorum dostlarım. Hacıl çanıç, beda çalkımızı söyleyelim. Çolada çok bir çelel içmeye gidelim.
Hadi bakalım.
Çon, çi, üç, dört. Ço, ço, ço çeviyor.
Çok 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 seviyor.
Münini, münini, ço çeviyor. Ço, ço, ço çeviyor. Münini, münini, ço çeviyor. Ço, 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 ço çeviyor. Münini, münini, ço çeviyor. Ben de sizleri çok seviyorum dostlarım. Önümüzdeki hafta.